Rüyada bebek görmek ne anlama gelir? Rüyada bebek görmek genel manada rüya sahibinin haber alacağına yorulur. Rüyada görülen bebek eğer güzel bir bebekse iyi haber alınır. Bebek rüyası ayrıca sevince, mirasa, işe ve şifaya yorulur. Rüyasında bebek gören hastalıktan, üzüntüden kurtulur. Ancak görülen bebek çirkin bir bebek de olsa bu rüya mutluluk olarak tabir edilir. Rüya tabirinde bulunan kişiler rüyada bebek görmenin erdemlik simgesi olduğunu, rüya görenin ilimle uğraşacağını ifade ederler. Rüya içerisinde görülen bebek huzurun, mutluluğun, neşenin sembolü şeklinde açıklanabilir. Rüyada bebek gören kimsenin kısmeti tez zamanda açılabilir. Kişinin yaptığı işler rast gitmeye başlar. Rüya sahibi kısa sürede istediği mevkilere gelir. Rüyada bebek görmek, ağzı sıkı olan dostlarla tanışılması manasına gelir. Küçük boyutta bebek görmek, bir düğüne veya anlaşmaya yakınlık ifade eder. Rüyada görülen bebek sevinçli ve sağlıklıysa aile içi huzurun tam olacağına yorumlanır. Rüyada görülen bebeği sevmek, onu okşamak sevinçli yuvaya yorumlanmıştır. Kişinin yuva kuracağı veya kurmuş olduğu yuvada mutlu yaşayacağı belirtilir. Rüyada terk edilen bebek görmek çok yakın akrabalardan gelecek olan miras anlamına gelir. Rüyada bir bebeğin uyuduğunu görmek iş manasına gelir. Rüya sahibinin iş konusunda yakın zamanda güzel haberler almasına yorumlanır. Rüya sahibi işsizse işe girer, işi varsa durumu daha iyi hale gelir. Bunun dışında bebek doğum sonrası ortaya çıkan mucizevi varlık olduğundan rüyalarda yeni oluşan vaziyetleri, gelir kapılarını, işleri, aşkı, dostlukları da simgeler. Güzel giyimli bir bebek görmek, var olan ve süregelen sıkıntı ve sorunların en yakın zamanda kısa süre sonra sona ereceğine yorumlanır. Videomuzu beğenmeyi ve rüya tabirlerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.